Bu soysuzların yirmi dört saatte serbest kalmaları adalet midir? Veya bunların suçsuz olduklarını bilecek kadar kainler midir? Sayın Başbakanım, bu ülkede sadece Kürtler yaşamıyor. İşsizlik had safhada. İnsanlar ekmek bulamayacak kadar zor duruma düşmüşken sizin de varsa yoksa Kürt açılımı demeniz Türk milleti derin, milletini derinden yaralıyor ve yaralamaya devam ediyor. Tamam, siz bütün bunlar doğum sancısı gibi gelir geçer, düzene girir diyorsunuz ama durum onu göstermiyor. Gidişat doğacak çocuğun sakat kalacağını sinyallerini şimdiden P K K'nın siyasi kanadı D D P ve onun sempatizanlarının yapmış oldukları davranışlar ve almış oldukları tutumlardan bellidir. Bütün bu olanlara rağmen eğer bütün Kürt kardeşlerimiz bizim temsilcimiz P K K'nın siyasi kanadı D D P derse, buna rağmen sizin inadına ben Kürt açılımı yapacağım derseniz bu şehitlerimize, gazilerimize ina-, ihanet değil midir? Türk milletini aldatmak değil midir? Türk milletine saygısızlık değil midir? Kürt kardeşlerimiz seçimini yapar, yanlışın farkına varır da devleti, hükümeti desteklerse bu sorun zaten kendiliğinden ortadan kalkar. Ama hepimiz görüyoruz ki destek değil size köstek oluyorlar. Buna rağmen siz ben ülkeyi karış karış gezeceğim, milletin parasını şirin gözükmek için harcayacağım derseniz bu Türk milletinin vermiş olduğu vergilere, tüyü bitmemiş yetim hakkına ihanet etmiş, etmiş olmaz mısınız? Unutmayın, bu Türk milleti size büyük yetki verdi. Bu yetkinizi en iyi şekilde kullanacağınızı ümit ediyorum. Türk milleti insanı vezir de yapar, rezil de. Sizden önceki yapılan seçimlerde görülen tablolar size örnektir. Orada yaşayan Kürt kardeşlerimizi kanlı P K K terör örgütünün eline teslim etmeyecek, onların kirli emellerine alet etmeyecek ortamın yaratılması da devletin birinci görevlerinden biridir. Devletin bütün bu olanakları sağlamasına rağmen o bölgedeki, o bölgedeki Kürt kardeşlerimiz inadına P K K derse, şiddeti terörü tercih ederse anlı şanlı Türk ordusu onlara gerekli dersi eminim verecektir. Sayın Başbakanım, yasaları değiştirme yetkisini yetkisini bu Türk milleti size vermiştir. Askere, polise kurşun atanı, vatandaşın canına, malına kasteden şerefsizleri gerekli yeterli cezayı verecek güce tek başına sahipsiniz. Bunu yapmanıza hiçbir Türk, Türk milletinin ferdi karşı çıkmaz. Tam tersine memnun olur. Efendim, daha siz kendilerini bu Türk millet Kürtlerin temsilcisi olan ilan eden D D P'nin samimi olmadığını anlamanız için daha ne kadar bu milleti huzursuz olmasını bekleyebilirsiniz? Sizin vatandaşlık anlayışınız bu mudur? İnadına Kürt açılımı dem- demenizin manası, anlamı nedir? Bir tarafta vatanını, milletini, abisini, oğlunu, kardeşini, babasını vatan için şehit vermekten çekinmeyen bir toplum, diğer tarafta ülkemizin zor durumda kalması için elinden geleni yapan, devletten askerine, polisine kurşun sıkan, arabalarını, işyerlerini ateşe veren vatan haini soysuzlar ve bu topluma hizmet etmek için canla başla çalışmayı kendisine vazife sayan bir başbakan. Başbakanım, bu millet şaşırdı. Size destek vermek isti- istiyor ama olanları görünce rencide oluyoruz. Sizin de bunların ekmeğine yağ sürmeye çalışmanız bizi kararsızlığa sürüklüyor. Efendim, siz bütün bunlar yetmezmiş gibi, ülkemizde işsiz, açsız insanlar yetmezmiş gibi, vatansever insanlar yetmezmiş gibi, bir de utanmadan, sıkılmadan Kandil'den beş bin, Mahmur'dan üç bin, Avrupa'dan bilmem ne kadar diyerek bu vatana ihanet etmiyor musunuz? Sanki bu gelen insanlar vatansever insanlar mı? Sanki bu gelen insanlar vatanımıza, milletimize hayırlı birer insan mı olacaklar? Nitekim örneğini gördük. En son gelen e, sözde e, barış isteyen insanların ülkemizde nasıl bir propaganda yaptıkları, neye hizmet ettikleri tarafınızdan da görülüyor. Efendim, konumuzdan biraz uzak ama önemli bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Siz daha önce seçime giderken bir söz vermiştiniz. Kim benim seçtiğim, atadığım belediye başkanından şikayetçi olursa gereğini yapar ve müfettiş gönderir, adliyeye sevk ederim, benden kaçamaz demiştiniz. Ben sizin dünürünüz olan Ümraniye Belediye Başkanı Sayın Hasan Can Beyefendi hakkında çeşitli yolsuzluk iddiaları mevcut diye defalarca size mektup yazdım. Ama sonuç alamadım. İddiaların doğru mu veya asılsız iddialar mı olduğunu öğrenmek istedim. Bir Ümraniye olarak bunun hakkım olduğunu ve sizin samimi olduğunuzu düşünerek bu cesareti kendimde buldum. Allah devletimize, milletimize zaval vermesin. Bütün insanlar kardeş kardeş yaşasın. Bu ülke hepimize yeter. Gerekli olan tek şey bu devletin başında bizi yönetecek basiretli devlet adamları olsun. Haksızlığa, adaletsizliğe aman vermesin. İnşallah Sayın Başbakanım siz haklı çıkarsınız. Düşünmek bile istemiyorum. Eğer haksız çıkarsanız atalarımızın kemiklerini sızlatmış olursunuz. Konu vatan, bayrak, toprak olursa unutmayın biz devamlı yanınızdayız. Saygılarım.